on Aralık iki bin yirmi bir Cuma, İkipedal'dan hepinize merhabalar. Bugün elime iki bin yirmi iki Carraro fiyat listeleri ulaştı ve ben de sizlerle paylaşmak istedim. Bu videoda dağ bisikleti fiyatlarından bahsedeceğiz. Eğer isterseniz ki bunu videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana gösterebilirsiniz. Farklı videolarda da diğer bisikletlerin fiyatlarını açıklayacağım. Lafı daha fazla uzatmıyorum ve ilk bisikletle başlıyorum. Sette Guardi dokuz nokta üç ile başlayalım. Özelliklerini çok detaylı anlatmasam da kısaca tanıtmak istiyorum. Karbon bir kadro ve RockShox Reba maşaya sahip. Vites sistemine baktığımızda Shimano Deore X T M sekiz bin yüz Shadow Plus arka aktarıcı, S L X M yedi bin yüz otuz iki T ayna kol, M altı bin yüz on elli bir arka dişli ve S L X M yedi bin yüz bir çarpı on iki vites kollarını görüyoruz. Bisikletin şu an iki bin yirmi iki için belirlenmiş perakende satış fiyatı ise otuz bir bin doksan T L. Sette Guardi dokuz nokta bir ile devam edecek olursak bu bisiklette de karbon bir kadro ve RockShox Jadi maşa görüyoruz. Vites sistemine baktığımızda da Shimano Deore M altı bin yüz Shadow Plus arka aktarıcı, Deore M altı bin yüz yirmi otuz iki T ayna kol, M altı bin yüz on elli bir arka dişli ve M altı bin yüz bir çarpı on iki vites kollarını görüyoruz. Bisikletin iki bin yirmi iki için planlanmış perakende satış fiyatı ise yirmi yedi bin üç yüz elli T L. Üçüncü bisikletimiz benim de daha önceden canlı inceleme fırsatı bulduğum ve YouTube kanalıma videosunu çektiğim Big yirmi dokuz on iki S X Eagle. Şu an üst tarafta çıkan kartlardan o videoya ulaşıp izleyebilirsiniz. Bu bisikletin detaylarını çok fazla anlatmayacağım. Sadece şunu bilin, alüminyum bir kadro ve SRAM S X Eagle sete sahip. Bisikletin iki bin yirmi iki için belirlenmiş perakende satış fiyatı ise on dört bin yüz elli T L. Carraro Big yirmi dokuz on iki Deore'nin üzerinde ise altı bin altmış bir serisi alüminyum bir kadro ve RockShox Jadi maşa bulunuyor. Vites sistemi tarafında ise komple Deore M altı bin yüz grup set kullanılmış. Bisikletin iki bin yirmi iki için önerilen perakende satış fiyatı ise on iki bin beş yüz T L. Carraro Big yirmi dokuz yirmi. Bisiklet altı bin altmış bir serisi alüminyum bir kadro, RockShox Jadi maşa, yirmi vites Deore bir grup set ve on üç bin üç yüz doksan T L'lik bir fiyata sahip. Yine benim de daha önceden canlı şekilde inceleme fırsatı bulduğum bir bisiklet olan Big yirmi dokuz on sekiz. Bu bisikletin de tüm detaylarını üst tarafta çıkan kartlardan ulaşıp izleyebileceğiniz videoda görebilirsiniz. Peki gelelim fiyatına. Bu bisikletin iki bin yirmi iki için belirlenmiş olan perakende satış fiyatı yedi bin yedi yüz doksan T L. Big F S S X Eagle isminden ne zormuş. Neyse, bu bisikletin ne yazık ki fiyat listesinde fiyatı bulunmuyor. Bu yüzden biraz daha bekleyeceğiz ve yeni fiyatını önümüzdeki aylarda göreceğiz. Adam ya adam geldi. Daytona dokuz yüz on bir. Bu bisikleti de canlı canlı inceledim. Üst tarafta çıkan kartlardan incelediğim videoya ulaşıp izleyebilirsiniz. İncelerken çok beğenmiştim bu bisikleti ve fiyatı da çok iyiydi. beş bin T L'lik bir satış fiyatı vardı on beş gün öncesine kadar. Şu an ne yazık ki bisikletin fiyatı sekiz bin T L.
Daytona dokuz yüz otuz. Evet, bu bisikleti de inceledim. Üst tarafta çıkan kartlardan ulaşıp inceleme videosunu izleyebilirsiniz. Bisikletin şu an iki bin yirmi iki için perakende satış fiyatı sekiz bin yüz doksan T L. İncelemeyi çok istediğim ancak hiçbir bisikletçide bulamadığım Daytona dokuz yüz yirmi yedi. Alüminyum bir kadro, alüminyum bir maşa ve Alivio Altus karışımı yirmi yedi vitesli bir sistemden oluşuyor. Bisikletin iki bin yirmi iki için perakende satış fiyatı ise altı bin dokuz yüz doksan T L. Bu arada sizlere ufak bir bilgi vereyim. Carraro'nun dağ bisikletleri gerek fiyat gerekse kalite bakımından dört basamağa ayrılıyor. Bunların en üstünde Sette Guardi, onun bir altında Big, onun bir altında Daytona ve en altta da Force bulunuyor. Force dokuz yüz yetmiş. Üzerinde altı bin altmış bir serisi alüminyum bir kadro, kendi üzerinden kilitlenebilir bir maşa ve yirmi yedi vites Altus sistem bulunuyor. Bisikletin iki bin yirmi iki için perakende satış fiyatı ise beş bin altı yüz elli T L. Carraro Force dokuz yüz elli. Bu bisikleti de daha önceden canlı canlı incelemiştim. Onu da inceleme videosunu üst tarafta çıkan kartlardan ulaşıp izleyebilirsiniz. Tabi kart hakkım kaldıysa beş tane sınır var diye biliyorum. Onun haricinde bu bisikletin iki bin yirmi iki için perakende satış fiyatı beş bin yüz kırk T L. Ve şimdi de Carraro tarafındaki çocuk bisikleti olmayan, alüminyum kadroya sahip, kilitlenir maşaya sahip, hidrolik disk frene sahip ve turne vites sistemine sahip en uygun fiyatlı bisiklete. Bu bisiklet Carraro Force dokuz yüz yirmi. Şu an iki bin yirmi iki perakende satış fiyatı ise dört bin yedi yüz elli T L olarak belirlendi. Şu an ekranda görmüş olduğunuz Force dokuz yüz hem bu videonun son bisikleti hem de Carraro tarafında satın alabileceğiniz yetişkin dağ bisikletleri arasındaki en giriş seviye model. Bu bisikletin fiyatı üç bin sekiz yüz kırk T L. Evet dostlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Eğer bu videoyu yayınlandığı gün izliyorsanız saat yirmi iki sıfır sıfırda bir canlı yayınımız olacak YouTube üzerinden. Bu yayına da katılırsanız sevinirim. Hem bu video hakkında hem de piyasa hakkında sohbet edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi videonun başında yol bisikleti ve diğer bisiklet çeşitlerinin fiyatlarının gelmesini isterseniz videoyu beğenmeniz ve kanalıma abone olmanız yeterli. Yorumlarda sohbet etmek isterseniz de her zaman beklerim. Şimdilik hoşça kalın.